kırk beş yıldır geçirilen zamanın bazı şahitleri vardır. Bazı yol arkadaşlıkları, bazı dostlukları, bazı kardeşlikleri, bazı doğruları. Bizim doğrularımız hiç değişmedi. Zamanın gerisinde kalmak yerine zamanın ötesinde olmak istedik. Daha çok çalıştık, daha çok ürettik, daha çok geliştik. Hep birlikte kuşaktan kuşağa aynı gayreti gösterdik. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri sevdik, sevdalandık. İşimize olan aşkımızı tüm evlere taşıdık. Dünyanın dört bir yanında yeni gülümsemelere sebep olduk, biz daha çok mutlu olduk.
İsmim İsmail Doğru. bin dokuz yüz elli altı doğumluyum. yetmişine az kaldı. Bir dönemlerin yaş yetmiş, iş bitmiş dönemini karşılamak üzereyiz. Dört çocuğum var. on üç tane torunum var. Babam Allah rahmet eylesin uzun seneler ticaretin içerisinde olduğu için biz de ortaokul dönemlerine gittiğimiz dönemlerde haricindeki zamanlarımızı iş yerinde geçiriyorduk. Evin altında küçük bir dükkanda başlamıştım. Şimdi yeğenlerimiz ve çocuklarımız işin başında olması benim için gurur verici bir olay.
Sizden küçüklere bir öğüt vermek isterseniz ne dersiniz mesela?
Dürüst olmak, çalışmak, sabretmek. kırk beş yılı değerlendirdiğimiz bu dönem kırk beş yıl öncesindeki beraber çalıştığımız arkadaşlar da olacak bu programda. Hepsiyle bir hasretle gidermiş olacağız. Düzenleyen arkadaşlara bu noktada teşekkür de ediyorum. Allah'ım nice kırk beş yıllara diyeyim. Biz bir daha göremeyiz ama inşallah bizim çocuklarımız bunları her on yılda bir en azından yaparlar ve tüm arkadaşları bu aileyi daha büyüterek götürme şansımız olur.
bin dokuz yüz seksen üçte çırak olarak başladım. Perilla'da çıraklık o dönemler çok iyiydi. Şimdi ondan çok daha iyi. Burada otuz altı yıl çalıştım. Perilla'da kimse darda kalmaz. Maddi olarak da manevi olarak da. Benim de çok zor günlerim oldu. Her zaman yanımda oldular. Sen tamam demediler. Emekli olduktan sonra da hala geliyoruz, gidiyoruz. Akıl fikir alışverişinde bulunuyoruz. Ben iyi ki Doğrularda çalıştım. İyi ki Perilla'yı ürettik.
Ben ilk olarak doksan yedi yılında başladım. O zamanlar tabii öğrenciydim ben. Doğrular bana bu hayatta çok tecrübe kazandırdı. Hem aile olma yönünden, hem arkadaşlık yönünden, hem kendime bir şeyler katma yönünden çok şey kazandırdı Doğrular bana. Onlardan Allah'ım razı olsun. Çünkü maddi manevi her türlü sıkıntımda yanımda, arkamda oldular. Gerçekten bana her zaman abilik, bir babalık yaptıkları için çok teşekkür ederim onlara. İyi ki varlar.
kırk beş yıl, koca bir ömür. Bu hayatta sizin iyi ki dedikleriniz var mı? İyi kalbinden şüphe duymadığınız, sırtınızı rahatlıkla yaslayabildiğiniz, birlikte güldüğünüz, birlikte ağladığınız.
Bizim var. Her zaman vardı.
bin dokuz yüz doksan dokuzda başladık. Alıştık buraya. Sabah geliyoruz, akşam gidiyoruz. Hep aile gibi olduk. Hepimiz bir aradayız. Yani bir aile şirketi olduğu için Perilla, içeride de işçiler de aile gibi görüyorlar. O şekilde davranıyorlar yani. yirmi beş senedir çalıştığım Perilla şirketinde en iyilerinden biriydi. Hala da çalışmaya devam ediyoruz. İyi ki Perilla.
Sanayi ortamına gireceğim için ben de tabii ilk başta biraz sıkıntılarım vardı. İşte nasıl olacak, işte çalış patronlar nasıl, işte çalışma arkadaşları nasıl, öyle sıkıntılarla başladım. Ama on üç yıldır hiç düşündüğüm sıkıntıların hiçbirini yaşamadım. Bir aile ortamında gibi patronlarım öyle saygılı, hiç bizi sıkıntıya sokmadılar şimdiye kadar. Çalışma arkadaşlarım da öyle. Bir aile gibi olduk biz burada. on üç yıl öncesinde Doğrular daha KOBİ sınıfında daha küçük bir işletmeydi. Tabii bu süre zarfında daha büyüdü. Farklı adımlar atarak işte farklı alanlarda da kendini gösterdi. Hem yurt dışı pazarında hem yurt içi pazarda çok güzel başarılara imza attı. Ben daha da iyi olacağını ve büyüyeceğine inanıyorum. İyi ki varlar, iyi ki yolumuz kesişmiş. Ben çalışmaktan çok memnunum.
Tek kişiyle başlayan serüvenimiz gün geçtikçe büyüdü. Birbirimize güvendik, birbirimize inandık, birlikte başardık. Şimdi ise büyümeye devam eden sekiz yüz kişilik bir aile olduk. kırk beş yıllık geleneğimizi genç nesillerimize aktardık.
Ben endüstriyel tasarım mezunuyum. Üniversite öğrencisiyken bitirme projem için Perilla ile görüştüm. Bitirme projemi Perilla'da tamamladım. Projem biter bitmez işe başladım. Kendimi önde hissediyorum. Çünkü hiçbir şekilde okuldan mezun olduktan sonra bir stresli olup iş arayışına girmedim. Zaten burada işe başlayacağımı biliyordum. İşe başladığımda da kendimi hiç stresli hissetmedim. Tanıdığım insanlar ve bana yardımcı olacak insanlardı. Böyle olduğu için de her zaman Perilla'nın arkamda olduğunu hep hissettim ve şu anda da hissetmeye devam ediyorum.
Ah bu Yeninesil! Bizi her zaman heyecanlandırıyor. kırk beş yıllık geleneğimizi modernize etmemizde fayda sağlayan Yeninesil. Şimdi geriye dönüp bakıyoruz da biz başardık, inandık, milyonlarca eve misafir olduk, milyonlarca eve mutluluk götürdük, milyonlarca çocuğa oyun arkadaşı olduk, milyonlarca kişiye yardım ettik. Doğru olan yolda ilerledik, ilerlemeye devam edeceğiz.
Ben bu şirkete iki bin iki yılında başladım. Memnunuz ki yirmi iki sene olmuş. Muhtemelen buradan da emekli olacağım. Perilla'yı seviyoruz. Yani yaptığımız ürünlerde hiç sıkıntı yaşamadık. Bir de dünya açık pazar. Daha çok ürün yapmamız lazım. Perilla'da olmaktan mutluyuz. Uzun zaman olmuş. Perilla bir başka ya.
on dört yaşında işe başladım. İlk işim çocukluktan belli doğrulara girmek. İşte
Bakın bu gerçekten bir hayat. Bu gerçekten bir zaman. Yani yılların vermiş olduğu bir şey. Boynum kıldan incedir. Niye? Akdi vefa bir borcum var. Perilla ailesine teşekkür etmek yetmez. Bir olayımı anlatabilir miyim? İlk oğlum olduğunda gözleri kapalıydı. Bilal Doğru'yla İsmail Doğru'yla gittiğimde İstanbul'da çocuğumun gözünü ameliyat ettirip gözünü açtıran kişiler. Ben bunun neyine teşekkür edeyim? Biraz duygusallaşıyorum. Yani boynum kıldan ince. Kurban olduğum Allah'ım onlara uzun ömürler versin. Saygı saygı.
kırk beşinci yılımız kutlu olsun.